Azıcık elini geri çek oğlum.
Bir, bir, bir,
Başlıyorum ben Halit Bey.
bir, üç, iki,
beş, altı, dört, beş,
üç, üç, iki, dört.
üç, dört, beş, beş, altı.
Size teknik bir elemanı yok. Gönderin dedim.
Otuz bin ton bir altın Az bir rakam değil yani.
Bizi özledi böyle muhabbeti bizi. Şimdi Hüseyin yapıyor.
Bulamadıkları o, diğer taraftan bunlar.
Ama Görkem gibi olmuyor.
Ee, şu anda aslında Türkiye'de on altı ilimizde rekolte çalışmaları yapıldı. Yani Ordu ilimizde de üç Temmuz'da başlayan rekolte çalışmaları on yedi Temmuz itibariyle de sonuçlandırılmış oldu. Gerçekten burada komisyon üyeleri çok ciddi şekilde bir çalışma yaptı. Yani Ordu'da on dokuz ilçede yaklaşık dört yüz noktada çotanaklar sayımları yapılarak dallar üzerinde, ocaklar üzerinde çalışmalar yapılarak yani ilimizin rekoltesi ortaya çıktı. Tabii yapılan rekoltede özellikle fındıkta hastalıklardan, zararlardan, fındıktaki iç dolgunları e, tespiti yapıldı. Çünkü neden? E, bahar döneminde özellikle yağışlı, sisli, e, sıcak olmayan havalarla karşı karşıya kaldık. E, bunun ne kadar nedenli etkisinin olduğunda ortaya e, çıkarılmaya çalışıldı. E, bununla ilgili de sektör temsilcilerinin e, teknik elemanlarıyla beraber e, alanlarda bir fiil çalışıldı. Gerçekten e, önemli çalışma oldu. Yani bu rekolteyi de gerçeğe en yakın rekolte olarak da e, görüyoruz. Tabi burada e, on dokuz ilçemizde yapılan çalışma sonucunda e, Ordu rekoltesi yüz doksan sekiz bin sekiz yüz otuz sekiz ton olarak da açıklanmış oldu. Yani Ordu'da e, bu seneki rekolte bu şekilde. Tabi geçen seneye göre yaklaşık bir kırk bin ton civarında bir düşüş var. E, bu da tabi mevsimsel e, olarak görüyoruz. Aslında çiftçilerimiz, üreticilerimiz fındığına en iyi şekilde bakıyorlar. Yani belki bu rekolteleri tutmak bile bu hava şartlarında üreticilerimizin çok meşakkatli, e, bilinçli bir şekilde bakımlarına, fındıkla ilgili mücadelelerine bağlı. E, on altı ilde de yapılan çalışmaların sonucunda da e, ülkemizin iki bin yirmi üç yılı rekoltesi de yedi yüz on yedi bin ton dokuz yüz otuz bir e, olarak da e, açıklanmış oldu. E, bu da tabii ki ülkemizde artık yani bu yedi yüz on yedi bin dokuz yüz otuz bir tonluk e, rekolte yani aslında geçen seneye göre biraz düşüşte ama bu rekolte hem ilimizde hem ülkemizde yani yukarıya çıkmaz, aslında aşağılara inebilir. E, çünkü fındığa e, daha e, bir aylık gibi bir zaman var. Yani Ordu'da diğer illerin yüksek kesimlerinde, yüksek rakımlarda e, daha fındıkta yeni e, iş tutumları başladı. E, tabii bu süreçte ne olacak onu da bilemiyoruz. Ama bu rekolte yukarıya çıkmaz, e, aşağı iner. E, ama önemli bir rekolte. E, İnşallah e, bölgemize, ülkemize, e, sektöre, üreticilerimize hayırlı olur.